Selamlar. Geçen videonun sonunda düşük level farmla ilgili bir şeyler söylemiştim. O videoya başlayacağız şimdi. Böyle üzerimdeki şeyleri göstereyim size. Normalde bu hesabın üzerinde sabit artı basmalar var. Ben onları depoya attım. Herhangi bir hesapta karışıklık olmasın diye. Böyle kullandığım diğer bir zırhım var. Onun haricinde porki var ve binekler var. Potlar var. Üzerimde de iki M civarında bir nakit para var. Böyle itemları da göstereyim. Belki yeni izleyen arkadaşlar olabilir. Böyle bir tane kuşak var. Bu Şaman'da kullandığım, yani ta ilk zamanlarda aldığım bir kuşaktı. Hala bununla idare ediyorum. Onun haricinde şöyle bir ayakkabım var. Yine bunu da kendimize sunmamıştık ormana çıkarken. Şöyle otuz ortalamalı bir tane dolunay kılıcım var. Bir tane artı dokuz on beş rüzgarlı demir kaskım var. Yine şöyle bir S T R'li. Bu metin keserken veya düşük level farmda kullandığım bir zırhım var. Böyle bir beşgen kalkanım var. Buna sersem yakalamaya çalıştım ama denk gelmedi. Sonrasında da böyle bıraktım. Aura falan olunca zaten sersemle işimiz olmayacak. Şamanın yan karakteri olduğu için. Abonus küpe normalde yirmi eşyalı bakır küpem vardı. Onu sattım. O yüzden e, şu anlık buna takılıyorum. Bir küpem yok yani. Geçenlerde basmayı denedim ama basamamıştım. Böyle bir gümüş bileziğim var. Bu da yine benim gayet işimi gören bir bilezik. Yine aynı şekilde şöyle bir gümüş kolyem var. Bir de şöyle bir ikinci zırhım var. Bu da aşı kasarken falan tapınakta kullandığım on beş rüzgarlı bir zırhım. Itemlarım bu şekilde. Öyle çok da elit güzel bir hesabım yok aslında ama düşük level farm için gayet yeterlidir. İlk durağımız aslında ikinci köy olacak. Ben oraya doğru geçeyim. Sonrasında geleyim. Keyifli seyirler dilerim. Böyle ilk metni keselim. Ee, bu arada böyle okey setlerini falan da göstereyim. üç tane okey seti var. Böyle yedi tane de kralı yakala, hatta sekiz bile diyebiliriz. Oyun süresini de yine buradan takip edelim. Çünkü benim eldivenimin süresi bitecek. Son on dokuz saati falan kaldı. Ben dönüşüm küresi düştü. Yani işe yarayacak bir şey değil ama dursun. Yani oyun süresini yine buradan takip edebiliriz. Bu arada ben böyle hani beş altı saat falan zaman ayıramayacağım. Öyle bir iki saat bir iki saat her gün öyle ufak ufak bir şeyler yapacağız. Yine bunu da takip ederiz. Ee, videonun sonunda da kaç gün olmuş falan, kaç güne ne kadar para kasmışız bunlara bakarız. Gece kitabı da Ateş Hayaletiymiş. Bu da ikinci köyde keseceğimiz son metin olsun. Bu onuncu metin. Bakalım şöyle B C kitabına da. Suikast. Ee, şöyle göstereyim düşen beceri kitaplarında. Bir tane hava kılıcı beceri kitabı da düşürdüm. Biraz şanslıydık. Aynı şekilde bir tane de yardım düştü. Yani burada çok kısa bir zamanda böyle nasıl gösterebilirim? Ee, yarım saat kadar olmadı sanırım. Önceki kayıtta göstermiştim. Bir on on beş dakika kadar falan zaman geçti. Tabii şu an gece saatleri olmasının da büyük avantajı var. Saat beşe çeyrek var. Bu saatlerde biraz sakin oluyor. Hızlı hızlı metin kesebiliyorum.
Ama bence on on beş dakika için gayet iyi bir para kazanabildik burada. elli M civarlarında falan bir gelir elde ettik. Artı düşük taşları ben üç yüz K'dan falan satıyorum genelde. Aynı şekilde artı basmalar falan da gidiyor. Biraz yavaş olsa da mesela değerli taş parçasının tanesi üç yüz dört yüz K civarında falan ediyor. Aynı şekilde pasta bıçak ve kırık porselen de bunlar yüz, yüz elli K, iki yüz K civarlarında para eden şeyler. Kırık zırh parçası da yine aynı şekilde. Bunları da toplayıp biriktireceğim. Ee, yine envanterde yer kalmazsa falan boş bir hesap ayarlayıp onu atarız. Totalde de kazandığımız paraya bakarız. İkinci haritamız vadi olacak. Yani benim en çok gelir elde ettiğim haritalardan birisi bu aslında. İlk olarak şu Ork Savaşçısı grubu. Bunlardan siyah yaprak hançeri ve anka kuşu şişi tarzında itemlar düşebiliyor. Ve aynı şekilde abonos küpe de düşüyor. Buradan yine ortalama silah falan düşürebiliriz. Ben birkaç kez otuz ortalama civarlarında silah düşürebildim. Öyle artı kırk falan göremedim ama bir şansla tabii artı kırk bir şey de düşürebiliriz. Biraz da burada takılayım bakalım düşürebilirsek eğer. Yine bir kaydı açıp göstereyim size. Bu arada söylemeyi unuttum. Buraya biraz daha düşük level bir hesapla gelirseniz çok daha iyi olur. Böyle yirmi, yirmi beş, otuz civarlarında bir hesapla. Ama benim elimde böyle bir hesap olduğu için bununla geldim. Yine buna da item atıyor, daha öncesinde çok kez şahit oldum. Ama düşük level'da olasılık biraz daha fazla gibi. Bir tane siyah yaprak hançer düşürebildim. Şöyle bakalım ortalamasına. beş ortalama. Ben yine birkaç tane daha düşüreyim burada. Bir tane daha siyah yaprak hançer düştü. Birkaç dakika sonrasında. Bu da beş ortalamalı. Becerileri de aynı. Bir tane de şiş düştü. Buna bakalım. Bu da yirmi iki ortalama. Bir hançerimiz daha var. Bu da on iki ortalamada. Son iki durağımız orklar. Burada biraz ork dişi, ork muskası gibi şeyler düşüreceğiz. Aynı şekilde tabi bunları yaparken otuz dört level'lık zırhlar falan düşüyor buralarda. Onları toplayabilirsiniz. Ben yine ara ara yaptığım bir şey. Zırhları toparlayıp işte artı basmalarını falan kendim düşürüyorum zaten. Onları yükseltip artı dokuza kadar o şekilde satıyorum. Artı dokuzları bir buçuk iki won civarlarında falan ediyor bizim sunucumuzda. Aynı şekilde ork dişlerin tanesi de dört M civarlarında. Ork muskası da üç yüz K civarlarında falan diye tahmin ediyorum. Biraz da burada takılayım bakalım. Yine şöyle süreyi de göstereyim size. Bir yarım saate yakın takılalım burada. Yani buradan da süreyi takip edebiliriz. Böyle yarım saati geride bıraktık. Bir otuz dört otuz beş dakika kadar oldu. İki tane ork dişi düştü. Yani bu biraz şansa bağlı aslında. Ben burada yarım saat bir saat tane E T P yönü bitirene kadar yedi sekiz tane falan düşürdüğüm de oldu. Bugün biraz şanssızdım. Yani buna direkt işte burada yarım saatte iki tane düşüyor falan gibi bakmamak gerekiyor. Biraz şansla alakalı. Biraz da yine burada lanet kitabı düşürmeye çalışacağım. Onun sonucunda göstereyim. Yine şöyle saatte kontrol edelim. Bir yarım saat kadar da burada lanet kitabı düşürmeye çalışacağım. Bir yarım saati daha geride bıraktık. Şöyle eldivenden göstereyim. Totalde sekiz tane lanet kitabı düşürdük. Şimdi biraz da başlangıç kitabı düşürmeye gideceğim. Bir de oradaki hasılata bakalım.
Mistiklere geldim. Böyle bir birkaç dakika oldu sanırım. Burada takılıyorum. Böyle ilk başlangıç kitabı da düştü. Ee, on altı buçuk saat kalana kadar devam edelim burada. Hemen hemen zaten yarım saattir burada olmuş olacağım. Bu süre zarfında ne kadar başlangıç kitabı düşürdüğümüzü görelim. Bir de benim en sevdiğim yerlerden birisi burası aslında. Burada K D P falan da düşürme şansımız oluyor çünkü. Yüksek ortalamalı bir şey yakalarsak yani kazandığımız geliri kat be kat artırabiliriz. Ben biraz uğraşayım burada. Yarım saat sonunda tekrar görüşürüz. Oyunda Ozan adında bir arkadaşım var. Bana Kral Yakala etkinliğinin nasıl oynandığını sormuştu. Bir sonraki videomda buna yer verir misin diye söylemişti. Ben de biraz bunu kayıt almak istedim aslında. Çok uzman değilim bu oyunda ama bildiğim kadarıyla anlatmak istedim. Hani izlemek istemeyenler varsa ileri sarabilir veya başlangıç kitabı düşüreceğim yine burada. Aynı zamanda onu da kontrol ediyor olacağız. Nasıl düştüğünü merak edenler varsa yine onlar da izleyebilirler. Ben şöyle bir not defteri oluşturdum. Genelde ben Word belgesiyle yapıyordum bunu ama şu anlık yüklü değil, o yüzden indirmekte falan da uğraşmayayım dedim. Şöyle ufak bir kendim bir tablo oluşturdum. Buradaki püf nokta aslında şu düşük kartlarla işte beşleri, kralı falan filan bunları tespit edebilmek. Çıkanları ben şu şekilde buraya yazacağım. Burada üç var ve çevresinde herhangi bir bomba falan bir şey görünmedi. Sonraki ile şöyle bakalım. Yine sol altta da bir üç çıktı. Onu da şöyle şuraya not alayım. Genelde köşeleri açmayı seviyorum ben. Şuraya da iki. Bombalı çıkınca da şöyle bir işaret koyabiliriz. Bu bize bombalı olduğunu belirsin. dört çıktı ve yine temiz çevresi. Ortaya açalım. iki ve temiz. Bu gayet güzel bir info çünkü çok fazla çevresi var. Demek ki beşlerin hepsi kenarlarda. En azından bu bilgiyi almış olduk. Sonrasında şöyle ufak ufak buralardan açalım. Bir tane beşi bulduk. Bu da güzel haber. Zaten kenarlarda olduğunu biliyorduk. Sonrasında şu sağ köşede ya burada ya şurada ikisinden birinde beş var, onu biliyoruz. Şurayı bir açalım. Yani beş buradaymış. Onu öğrenmiş olduk. Şuraya üç yazalım. Buradaki beşi de tespit ettik. Sonrasında bir bakalım şöyle. Nereye açabiliriz? Biraz aslında bilgi almaya yönelik oynamak gerekiyor bunu. Mesela şurayı açabiliriz. beşin direkt kendisini bulduk. Bu da gayet güzel bir haber. beşlerin hepsinin yerini bulduk. Şimdi üç ile kralı yakalayabilirsek eğer çok güzel olacak ama tespit etmemiz gereken çok fazla yer var. Böyle deneyelim. bir. Bunu yine yazalım. Tablodan kontrol ederiz. Sonrasında şurayı da açabiliriz. Çok güzel, kralı da bulduk.
Şimdi dört ile bu düşük puanların hepsini toplamamız gerekiyor. Mesela bildiğimiz ne var bizim? Şurada üç var. Bunu alabiliriz. Sol üstte yine üç var. Bunu alabiliriz. Genelde dört ve beş ile puanları toplamak çok daha mantıklı oluyor. Ama beşte şöyle bir şey var. Çevresinde bir beş kıyısı olmaması gerekiyor. Mesela ortadaki bir tane beş var veya beşten daha düşük bir sayı var. Bunu açmak istiyorsunuz ama çevresinde bir beş varsa, bombalı bir alan varsa puan alamıyorsunuz. O yüzden dört ile toplamak çok daha mantıklı geliyor bana. Yani şöyle bir üçleri de açalım. Şurada iki vardı. Bunu da açabiliriz. Sonrasında ortada iki var. Bunu açabiliriz. Bakıyorum başka açabileceğimiz bir şey var mı? Başka yok şu anlık. Diğerlerini şöyle deneyelim şansa. dört bulduk. Sorun değil. Şimdi beş ile yine toplayabiliriz küçükleri. Mesela şunu açabiliriz. Çünkü beş buradaydı. Yine aynı şekilde şu sırayı komple, ha, şu en alt açamıyorum sadece. Şurayı da açalım. Burayı aynen açamıyoruz. Burayı açabiliriz. Buraları maalesef ki bir şey yapamıyoruz. Burası aynen buralarda açılmıyor. Burası da olmuyor. Evet, sanırım hamlemiz kalmadı. Şimdi bu beşten de puan almak için şöyle bir mevzu var. Mesela e, şu beşi açarsam eğer bunun çevresinde bir beş daha olduğu için puan alamayacağım. O yüzden şöyle açtığım zaman bunun çevresinde herhangi bir beş ile temas olmadığı için en azından beşten de puan alacağım. Bunu da şöyle deneyelim. Son olarak da kral. Yine yerinde şey yapayım da karıştırmayayım. Biz kralı ben yazmamışım ki buraya. Burasıydı sanırım ama ben burada kaydı durdurayım. Bir geçmiş kayıttan bakayım. Yanlış olmasın. Kayıttan baktım. Şurada kral varmış. Ben bunu buraya beş olarak yazmışım. O yüzden aslında bir puandan mahrum kalmış olduk. Normalde şuradaki puanı da alabilirdik. Ha, bu biraz benim hatam. Kralı da açalım. Yine. Burasıydı ama. Sanırım gümüş aldık. Aynen. Ben bu şekilde oynuyorum. Hani yüksek oranda da zaten genelde bu şekilde oynuyorlar. Yani bunları not almak gerekiyor veya hani hafızanız çok iyiyse akılda tutmanız gerekiyor. Onun haricinde dediğim gibi beşleri birbiriyle temas ettirmemeye çalışacaksınız onları seçerken. Ondan puan almaya çalışacaksınız. Ve dört ile düşük seviyedeki puanları toplamaya çalışacaksınız. Aslında oyun bundan ibaret. Anlatabildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Ben şimdi devam edeyim.
Şöyle geldim. Benim favori yerlerimden birindeyim. Genelde zaten burada takılıyordum. Şu mouse'u gösterdiğim alan içerisinde takılıyorum genelde. Burası olmasının sebebi burada farklı türde slotlar var. Haydutlar, yılanlar, aynı şekilde örümcekler falan. Farklı tipte slotlar çıkıyor burada. Ve o yüzden de farklı türde artı basmalar da düşürebiliyoruz aslında. Akrep kuyruğu artılı, yılan kuyruğu artılı ve örümcek bacakları bunların en değerlileri. Ben de zaman zaman burada yine gelip örümcek bacağı falan düşürmüştüm. Bu tarz artı basmaları düşürmüştüm. Yine eskiden izleyenler varsa onları da bilirler. Böyle bir takılalım burada da bir yarım saat kadar takılalım bakalım. Ne düşecek, nasıl olacak bunu da görelim. Bir yarım saati daha geride bıraktık. Bu süreçte üç tane yılan kuyruğu artılı, iki tane örümcek bacağı, bir tane akrep kıskacı, sonrasında bir tane akrep kuyruğu artılı, altı tane örümceğin yumurta kesesi düştü. Bir bacak daha düştü şimdi. üç tane bacak oldu. Yani beklediğimden çok çok daha azdı. Normalde ben burada yarım saat civarlarında on tane falan örümcek bacağı alıyordum. sekiz on civarlarında. Bugün oyunda genel bir sıkıntı var veya bizim karakterde hiç şans yok. Bilmiyorum. Drop bayağı azdı. Hiçbir yerde drop alamadık. Şimdilik de burada bırakalım. Yine yarın falan devam ederiz. Şöyle bugünün hasılatına da bir bakalım. Ben hatta bunları kafamda ufak tefek bir hesaplayayım. Ona göre şu kadar kazanmışız diyeyim size. Hesaplayıp geleyim hemen. Şöyle kabataslak bir hesap yaptım. Burası yüz on iki M sekiz yüz K tutuyor. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Bugün oyun droplarında bir tık kısırlık vardı. Çünkü ben normalde bunların iki katı civarında falan düşürüyordum. Bugün çok çok az drop aldık. Ama yine de ona rağmen iyiydi. yüz M'in üzerine çıkabilmişiz. Şöyle üç saati de birazcık geçti sanırım. İlk kayıt aldığımda on sekiz saat kırk dakika diye aklımda kalmış. üç saati birazcık daha geçirmişiz. Yani yüz M düşük level için bence hiç fena değil. Ee, bir de şöyle şunu söylemek istiyorum. Bu farmı yaparken hatta yüksek level olsanız bile düşen itemlara muhakkak bakın. Çünkü Efsunları güzel şeyler gelebiliyor. Biliyorsunuz ki ben birinci köyde böyle metin keserken, hatta bu hesapı sanırım, e, silip tekrar açmıştım. Birinci köyde farmlarken bir tane bakır küpü düştü ve yirmi eşyalıydı. Ben bunu artı dokuza basıp kendim kullandım bir süre. Sonrasında ise on üç buçuk ondan bunu sattım. Yani bu tarz şeyler denk gelebiliyor. Aynı şekilde P P'li olabilir, işte element bonuslu olabilir. Bu tarz şeylere muhakkak ki bakın. Çünkü bunlar gelirinizi kat be kat arttıran şeyler. Bunlara dikkat edin. Bugünlük de burada bırakalım. Yarın yine devam ederiz. Bir sonraki gündeyiz. Şöyle hırsızın eldiveni de yeniledim, süresini göstereyim. Sandanın girişine geldim. Burada hastalıklı mızrakçıları keseceğiz. Bunlardan sargı bezi artılı gibi itemlar düşüyor. Bunlar bayağı değerli bizim sunucumuzda. Zaten birçok yerde de öyledir. Biraz bunları düşürmeye çalışacağım. Şöyle süreyi göstereyim tekrar. kırk dokuz. Bir yarım saatte burada takılalım. Yarım saatin sonunda tekrar görüşürüz.
Yarım saati geride bıraktık. Bu süreçte de üç tane sargı bezi artılı, üç tane sargı bezi artısız, beş tane bilinmeyen ilaç artılı, bir tane de bilinmeyen ilaç artısız düştü. İlaçlar çok para etmez tahminimce ama sargı bezleri para edecektir. Zaten en değerlileri sargı bezi artılılar. Bunların sanırım sunucudaki fiyatı dört beş M civarlarında falandı. E, sargı bezi artısızlar da üç yüz dört yüz K civarlarında gider diye tahmin ediyorum. Kalan E T P görevlerini bitirmek için orklara gelmiştim. Onları da hallettim. Şöyle iki günlük core görevi de bitmiş oldu. Onun haricinde şöyle süreyi de takip ederiz demiştik. Yine buradan bakabilirsiniz geçen zamana. Böyle iki sete yakında bir okey set olmuş yine. Ben üzerimdekileri oynamıştım. dört tane çıkmıştı. Gümüş okey. Hatta bunları da açarız şimdi. Şöyle on iki tane de kral kart olmuş. Buradan bir tane irade gücü çıkar mı acaba? Maalesef. Ee, son olarak bu videoyu burada kapatacağız ama şu artı basmaların bir fiyatlarına bir bakalım. Ne kadarmış? Total geliri de bir hesaplayalım. Geçen zamanda bakalım. Ona göre bir net bir şey söyleyelim. Sonrasında da kapanışa doğru gidelim. Ufak bir piyasa araştırması yaptım. Şöyle artı basmaların tanelerinden söyleyeyim. Sargı bezleri dört yüz elli K, sargı bezi artılı üç buçuk M, bilinmeyen ilaç artılı yüz K, bilinmeyen ilaç artısız bir M, ork dişi dört M, buz küresi artılı yüz K, ork puskası artılı üç yüz K. Totalde bunların değeri yirmi bir M yedi yüz elli K. Onu şöyle yazayım. Ee, bir de bir tane metin denk gelmişti. Onu da kestim. Hava kılıcı beceri kitabı düştü. Onu da yine ilave ediyorum buraya yirmi üç M'den. Eritmelik taşı da ekliyorum üç yüz K'dan. Totalde kırk beş M civarında bir gelir elde etmiş olduk bugün. Yani yarım saat içerisinde kırk beş M civarında bir gelir elde etmiş olduk. Dünkü hesabımızda da yüz on iki M civarında bir paramız olması gerekiyordu. Onu da ilave edersek buraya yüz elli yedi M elli K olarak çıktı sonuç. Bunu yüz altmışa yuvarlayabiliriz. Totalde de bir dört saat falan zaten, e, zaman ayırmıştık. dört saatte yüz altmış M, saatte kırk M'e tekabül ediyor. Bence gayet güzeldir. Düşük level'da neler yapılabilir? Kendi kullanım taktikleriyle size göstermeye çalıştım. Bunları ben aktif olarak kullanıyorum bu arada. E T P görevini yaparken aynı zamanda çeşitli artı basmalar falan düşürüp stokluyorum. Hatta size artı basma hesabımı da gösterebilirim. Bu benim artı basmaları biriktirdiğim hesabım. Yine birçoğunu kendim düşürüyorum. Ara ara tabii satın aldığım falan da oluyor ama ağırlıklı olarak kendi düşürdüklerim. Bunu da bu hesapta stokluyorum. Bu seri hoşunuza gittiyse eğer yorumlarda belirtin. Bunun devamını da çekebiliriz. Bu hesaplı da olabilir veya birinci köyden itibaren başlarız tekrar. Bir tane beş on level hesap açarız. Birinci köyde neler yapılabilir bunları gösterebilirim. elli beşte, kırk level'da, yetmiş beş level'da, yani çeşitli level'larda da bu tarz böyle para kasma videoları çekebiliriz. Bunu da yine belirtin yorumlarda. Bu videoluk da bu kadar olsun. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.